Hey, hey, what's up in YouTube? Abi yüz yirmi beş gün kaldı. Ee, yüz yirmi beş günde A Y T matematiği nasıl artı otuz beş nete çıkarabiliriz? Bak. Ee, çok kişi hayal geliyor ama bu pek de hayal değil. Şimdi ee, bu iki parttan oluşacak bu video. Birincisi bu eşit ağırlıkçılar ve sayısalcılar için. Çünkü ee, diğer tarafı sadece sayısalcılar dinleyecek. Bu A Y T matematik için. Hani bir de bunun A Y T feni gelecek hemen bu videodan sonra. Arkadaşlar şimdi e, beni iki x alıp hızlıca izliyorsunuz. Ben size kaç gün süreceğini, nasıl biteceğini, her şeyini anlatacağım. Acaba bu kalemi mi kullansam diye şu anda bir düşündüm ve kalemi kullanmayacağımı karar verdim. Şimdi abi temel kavramlar. Bunu herkes yapıyor olması lazım. Bak denemeyi aldık elimize. Denemeyi açtığımızda şurada bir dört soru var. Bak bu dört soru temel kavram sorusudur. Burada sana gelip de logaritma, diziler, limit, türev, integral sormaz. Abi sen bu dört soruyu bitirmek zorundasın, çözmek zorundasın, tamam mı? Sınavda da aynen bu şekilde gelecek. Bak dört soru, belki üç soru sorabilir, tamam mı? Polinomlar bir soru, denklemler bir soru, ikinci dereceden denklemler, parabol bir soru, eşitsizlikler bir soru, fonksiyon iki veya üç soru, trigonometri abi baba soru, bak baba burası baba dört beş, logaritma iki, diziler iki, belki şu üç olabilir. Limitten iki, bir de geliyor, değişiyor burası, bir iki olabilir yani. Türev dört soru geliyor, integralden dört soru geliyor. Ha abi şura Allah'ın cezası. Şuradan üç soru geliyor. Mantık ve kümelerden bir soru gelebiliyor ama şöyle gelebiliyor. Yani ya mantığı ee, tek soracak ya da kümeleri bir soru içerisinde soracak, mantık sormayacak. Hani bu bir soru iptal olacak, şuraya dağılacak. Ee, anladınız mı siz bilmiyorum. Yani şunu ya ayrı sorabilir ya da kümeleri veya şu ikisini bir soru içerisinde sorabilir. O bir soru bambaşka bir şey olabilir ama şunu bilmeden de çözemezsiniz. Ama zaten şu yani bir saatlik bir konu bile değil. Bile değil yani. otuz dakikada halledersin sen burayı, tamam mı? Şimdi hemen hızlıca abi bak süre işliyor. Ben beni dinliyorsun ve hemen işe koyuluyorsun. Şimdi burayı hallettiğimizi düşünüyorum. Tamam, polinomları kimden dinleyeceğim ve ne kadar süre? Baba üç gün ideal aslında, iki gün ama sen hani bunu üç günde dinle. Matematiğin güler yüzü. E, denklemleri, ikinci dereceden denklemleri Eyüp B. E, şuraya topluca bak, şuraya topluca on beş gün verebiliriz biliyor musun? iki hafta ver şuraya sen. Bak komplesini iki hafta ver. Bak yetiştirirsin. Parabolü, matematiğin güler yüzü. Eşitsizlikleri Eyüp'ten dinle. Eyüp P mi B? Eyüp B ya. Eyüp, Eyüp B lan. Ha. Ee, dinle. Fonksiyonları da Eyüp B'den dinle. Eyüp B. Trigonometriyi abi kesinlikle matematiğin güler yüzü.
E, logaritmayı da aynı şekilde matematiğin güler yüzü. Dizilerde de aynı şekilde matematiğin güler yüzü. Şimdi şuraya on beş gün verdik mi? iki hafta. Şurası iki hafta. Tamam mı? Bak şurası trigonometri dediğimiz yer bir buçuk hafta. Logaritma bir hafta, diziler bir hafta. Şuranın toplamı ne etti? iki, üç, dört, beş buçuk. beş buçuk hafta. Sonra limite geldik. Abi limiti kimden dinliyorsun? Yine şunu bir kenara atayım. Ee, matematiğin güler yüzünden bir hafta dinliyorsun. Bir hafta. Türevi bıyıklı, bıyıklı mat iki hafta, bıyıklı iki hafta. Tamam mı? Burayı dinledin. Kaç etti? Beş buçuk haftaydı. Burada da beş hafta var. On buçuk hafta etti bak. On buçuk hafta etti mi kanka? Tamam. Bak şurayı vermiyorum artık kanka. Şurayı oku ya kanka, oku. Tamam bak şura permütasyon, kombinasyon, binom olasılık. üç soru geliyor ama artı iki soru T Y T'den geliyor kanka. Tamam mı? Bunu kimden dinliyorsun? Mert Hoca'dan. Mert Hoca'dan dinliyorsun. Ya benim söylediğim, ben kişisel olarak en iyi olduk, en iyi gördüklerimi söyledim. Hani en sade ve net bir şekilde anlatan hocaları ben sana burada yazdım. Burayı dinledin abi. Komplesi tamam mı? Bak şimdi denemeye geçeceğiz. Ben sana denemede göstereceğim neyin ne olup bittiğini. Sonra abi matematiğe geliyorum. Bak geometriye geliyorum. Abi şimdi bak yüz yirmi beş gün. Üçgenlerde beş soru geliyor. Çokgenlerde bir soru geliyor. Dörtgenlerde şey dikdörtgenlerde bir soru geliyor. Katı cisimlerde iki soru geliyor. Kaç etti? dokuz soru. Artı bir soru bu çokgenler dörtgenlerden birinden gelecek. Artık burada yamuk mu gelir? Yok deltoid mi gelir? Ee, ne bileyim işte ikizkenar, paralel kenar mı gelir? Bilmiyorum ama gelecek. Bak burayı ne zaman nerede bitireceksin? Abi e, benim hocam İlyas Güneş. İlyas Güneş. on günde geometri kampı var. T Y T, A Y T. Tamam mı? Şimdi A Y T'ye geliyoruz. Bak A Y T'ye geliyoruz. Analitik. Kaç soru geliyor abi? üç dört soru geliyor bak. Burada çemberin analitiği de dahil. Komple tüm analitikten üç dört soru geliyor. Çember ve daireden üç soru geliyor. iki çember bir daire oluyor. üç soru gelebiliyor. Katı cisimler yine buradan iki soru geliyor. Kaç etti abi? Ee, altı dokuz etti. Yani üçgenlerden de bir soru belki gelebilir. Yine bilmiyorum, hani şuradaki gibi muallak bu da. Ne oldu belli değil. Hani başka bir şeyden de sorabilir. Burada yine on soru etti mi kanka?
Ve geometrinin ne zaman biteceği tamamen sana bağlı kanka. Yani bunu sen nasıl çalışırsın, nasıl bitirirsin bilmiyorum ama adam on günde bitirmiş benim hocam. İlyas Güneş on günde bitirmiş kanka. on günde sen de bitirirsin, netlerini arttırırsın. Yani komplesi yirmi net ya buranın toplamı. Yani yirmi net değil de yani on iki net yaparsın, on beş net yaparsın ama bana yeter dersin, tamam. Ben ona bir şey demem. Hadi şimdi geçiyoruz abi e, deneme üzerinden konuşmaya. Abi video kap- kaydı kapandı ama tamam. Şimdi yeniden başlıyoruz. Şimdi deneme üzerinden ben sana kanıtlıyorum abi. Bak şimdi. Burayı görüyor musun bilmiyorum ama ne diyor abi? Bak beşinci soruya kadar temel kavramlar diyor. Bak şu soruya kadar temel kavramlar diyor. Bak şu iki soru e, ikinci dereceden bir bilinmeyen denklemler. E, bu da A Y T konusu yazdım. Bir, iki konu, iki soru demedim. Bir soru dedim ama iki soru sormuşlar mesela burada. Bak şurada polinom sorusu var. Parabol sorusu var. Bir soru bir soru geldi. Ee, burada ne var yine? Bir polinom sorusu var. Burada ne var? Burada bir eşitsizlik sorusu var. Aha bak permütasyon kombinasyon. Burada bir permütasyon kombinasyon sorusu. Burada bir olasılık sorusu var. İki soru etti. Bak şurada fonksiyon sorusu geldi. Bir. Ee, burada bir tane dizi sorusu geldi. Bir tane geldi. Logaritmadan bir soru geldi. Logaritmadan bir soru daha geldi. Logaritmadan bir soru daha geldi. Üç logaritma bir diziler sorusu etti ve limite geçti. Limitten bir soru geldi. Limitten iki soru geldi. Ee, burada türeve başlamış. Türev türev. Ee, limit sorusu gelmiş. Yani bundan sonrası kaç tane limit türev integral sorusu? bir, iki, üç, dört. Doğru saydık. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bak dediğim gibi on tane, on bir tane gelmiş hatta. Bak on bir tane e, limit türev integral sorusu gelmiş. Ee, buradan sonrası zaten trigonometri bir, iki, üç tane, e, üç tane de trigonometri sorusu gelmiş. Başka trigonometri sorusu var mı diye bakıyorum. Yok sanırım. Burada gene bir kare, dikdörtgen bir şeyler gelmiş. Bundan sonrası geometri zaten. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane de geometri sorusu sormuş. Yani tam eşit dağılımlı bir deneme olmamış açıkçası. Hani başka bir denemeden sana örnek göstereyim. Hemen bak seriden şuradan bir deneme çekelim. Evet, biraz önce video kapandı tekrardan. Şimdi yeni bir şeye geçtik. A Y T matematik branş denemesine. Yani şuradan hangi deneme olsun? sekiz olsun, okey. Şimdi abi e, senin bak e, şura hariç çalışmanla yapabileceğin bir şey bak kaç haftan alıyor? E, kaç dedik buraya? Beş buçuk hafta bak. Beş haftayla yani sen bunu bir buçuk ayda kaç net yapabileceğini hemen bir hesaplayalım sana seride. Yani sen bu e, bir buçuk hafta şey yani bir buçuk ayla şu matematiği de şey nerede? Geometriyi nereye attım? Ha şurada. Geometriyi de sıkıştırırsan bak kaç net yapacaksın. Şu on net değil de sen buradan altı net yaptığını düşünelim. Tamam mı? altı net yaptığını düşünelim.
Bak bu zaten şey temel kavram. üç soru. Ee, yine bir kaç soru ne bu? Asal çarpanlar ayırmış. Dördüncü soru. Fonksiyon, fonksiyon ve bak küme. Çözüm kümesi diyor. Bak küme. Çözüm kümesi diyor. Kümeyi de hallettik aradan. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on altı. Şimdi on altı net cepte. Şu limit soru. Şuradan ben sana hemen ayarlıyorum şimdi. Bak şimdi limite kadar şurayı geçtik, tamam mı? on altı soru var mıydı burada? on altı soru. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş. Bak şu trigonometri sorusuymuş bu arada. yirmi altı neymiş? İntegral sorusuymuş oğlum. Ben de diyorum ne amına. Ee, bir, iki, üç, dört, beş. beş tane trigonometri sorusu. beş tane trigonometri sorusu nerede var lan? Ha, kosinüs tanjant. Tamam tamam tamam. beş. beş burada var. Kaç etti baba? yirmi bir soru etti, tamam mı? Artı altı soruda şeyin vardı senin. altı soruda geometriden çıkardığını varsaydık. yirmi yedi. Hadi hayırlı olsun. Abi şurayı da çalıştığın zaman bak, limit türev integralde çalıştığın zaman bak e, çok az bir sınava süre kalmıyor. Yani yine e, kaç işte on buçuk hafta ediyor. on buçuk haftada işte e, kaç hafta ediyor oğlum? on buçuk iki ay, iki buçuk ay gibi bir şey ediyor. E, yani yirmi yedi net yapıyorsun zaten. E, bunun üzerine az bir şey daha koyacaksın. Şuradan bir iki tane daha limit çıkarsan, limit türev integral sorusu çıkarsan bunu otuz net çok basit bir şekilde yaparsın zaten. Ee, yani dediğim gibi e, konular belli. Dediğim hocalarla çok kısa sürede halledebilirsiniz. Ee, benden bu kadar şu anlık. Videoyu fazla uzun tutmak istemiyorum çünkü zamanınızı çalmak istemiyorum. Ee, bir sonraki video sayısal, sayısalcılar için fizik, kimya, biyoloji, o daha da kısa olacak ve e, çok daha hızlı bitireceğiz o videoyu. Hemen bundan sonra hemen oraya da geçin. Ee, hoşça kalın. Abi yorum atın bak. Like atın, yorum atın. Bir sıkıntınız varsa hemen aşağıda yorumlarda çözelim. Hadi görüşürüz.